Alo.
Alo.
Sen misin?
Benim abi.
Tamam kardeşim. Crash mresh verdirmeyi de oynayak. Var mı arkadaşın?
Arkadaşım var da gelemiyorlar şu an.
Niye gelemiyor?
Ne bileyim onlar join olamadı şu an. Siz friend only girdiniz ya abi.
Ha, sen nasıl girdin?
Sen niye zor oldun?
Benim hilem daha iyi.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Peki kardeşim, benim
Hmm.
Bir şey soracağım.
sana bir sorum var.
Geçen seferki sensin değil mi?
Geçen seferki benim abi. Evet.
Tamam. Oynayalım güzelce bak. Hile yapma bak. Kuşbaşı kaşarlısını oynuyoruz. Tamam mı?
Oo.
Düzgünce oynuyoruz.
Ben daha fazla bir şey merak ediyorum. Ya Mert'in yayını full mü izliyorsun? Yoksa G T A'ya şey olarak mı bakıyorsun? Oyun olarak mı bakıyorsun?
Abi biz şey böyle çöküyoruz oyuna, tamam mı? Biz böyle bir tarikatız. Ee,
Neden kardeşim? Öncelikle nedeni açıklar mısın?
Dur dur bir anlatsın adam ya.
biz böyle bir tarikatız abi. Kim online olursa gidiyoruz. Az, az önce de bize Enes Baturlar falan çekti. Baturay'la Enes Batur falan. Biz onları biraz trolledik. Vales'le şey e, Baturay bize biraz yayında söylesem mi söylemesem bilmiyorum. Bize biraz küfür
Yo, yayında söylenecek şeyler değilse söyleme. Gerek yok.
Yok yani küfür ettiler yani siz de ediyorsunuz abi. <laughs> Normal yani.
E, e, oğlum ederiz tabii.
Ya ama biraz hak etmiyor musun?
Normal değil mi?
Crash attırıyorsunuz amına koyayım. Hani gelsen bir şey yapsan anlayacağım da crash attırıyorsun oğlum. Ayıp değil mi amına koyayım?
Eyvallah abi. <laughs> Biz giremeyince sinirleniyoruz abi.
E.
O yüzden atıyoruz.
Ha.
Bizimkiler atıyor aslında.
Aa oğlum.
Bir de şöyle bir şey var. Bizim hani o geçen Bitcoin gelmişti ya.
He.
E, onlar biz aramız bozuldu.
Tamam bak oğlum.
Bazen onlar onlar bizim adımıza gidip bazen crash atabiliyorlar.
Dur bir.
Onlar bizim adımıza git adın
Aa siz.
Oğlum
atınca ihale bize kalıyor. Biz o biz de onların adımıza
biz ortada kaldık ya.
Mevzular farklı.
Şimdi sana bir şey söyleyeceğim kardeş.
Olaylara bak o.
Dinliyorum abi.
Amına koyayım. Gel düzgünce oynuyorsak oynayak. Oynamayacaksan sal bizi.
Yo abi oynayalım eyvallah.
Tamam.
Canım sağ olsun.
Oynuyorsak hadi tamam.
Kapattım.
Tamam Klaf gel.
Kapattım ben.
Geliyorum.
Yani crash atınca
Peki
Arkadaşlar daha
benim
amına koyayım. Peki bir şey soracağım. Götlek. Bana ikidir bana saldırıyorsun. Ulan şeye niye saldırmıyorsunuz?
<laughs>
Aka Green ne bileyim. Stein'a, Nemesis.
Onlar kim diyor.
Abi oyunda görürsem saldırırım.
Anlaşma mı yaptınız?
Saldıracaksa abi saldırayım yani.
Açıklayın, anlaşma mı yaptınız?
Sen nick ver saldırayım ben.
Bir şey diyeceğim.
Yok oğlum niye saldıracaksın?
Siz
Yok yok,
Saldırmayın kimseye
o zaman
saldırma kimseye.
amına koyayım.
evet, sen Twitch'e falan bakmıyorsun o zaman. Yayındaymış değilmiş.
Ben, ben full Twitch'teyim. Yani Twitch'te kim G T A Online oynuyor biz fokus atıyoruz.
Harbi kafayı yemişsiniz.
Ha.
Peki bir şey
Onlar o
Oğlum neden neden
soracağım.
zaman sabah saatlerinde ya da işte izleyici düşükse
neden?
Oğlum harbi ciddi konuşuyorum şu an.
ona saldırmıyorum, başkasına saldırıyorum.
Makarayı bırakıyorum. Peki bunu yapınca elinize ne geçiyor?
E hiçbir şey abi, eğlence. Ya siz oyundan zevk alıyorsunuz, biz de bundan zevk alıyoruz.
Ha bak tamam, şimdi bu zevk alınacak bir şey değil öncelikle. Sana şunu söyleyeceğim.
Tabii
Peki
Niye oğlum?
göreceli
diyelim biz şimdi mesela hayır zevkli falan değil oğlum.
Çok zevkli.
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim. Bunu yapmak yerine insanlarla eğlene eğlene güzel şeyler yapsanız, atıyorum gelip burada işte güzel şeyler yapıp çıksanız daha güzel olmaz mı mesela?
Olur tabii ki yani. Bizim için.
E niye öyle yapmıyorsun amcık?
Bak şöyle düşün, iki tane farklı profil. Sen gelip mesela biz oynarken işte goy goy bir iki şey göstersen, hani kendini takılsan bambaşka. Bizi oyundan düşürünce bambaşka.
Evet.
Anladın mı?
Evet.
Çok farklı profiller bunlar. Sen niye o bunu yapmayı seçiyorsun?
Ne bilelim abi yani.
Oğlum adam, adam oyun önce. Hadi oyun oynayak ya.
Ne diyeyim yani abi, ne açıklama yapayım yani
Hadi oyun oynuyoruz. Tamam.
Sen
bundan size açıkçası ben bundan çok aşırı zevk alıyorum abi. Ben bunu şey itiraz edemem şimdi.
Oğlum zevk alınacak bir şey değil ki amına koyayım.
<chuckles>
<chuckles>
E, tabii haya dediğin gibi hayatsızlık, yıkıklık ama yani alıyoruz, ne yapalım? Bizim her insan farklıdır.
E, kabul ediyorsan sıkıntı yok oğlum. Kabul ediyorsan sıkıntı yok. Tamam.
Sigara gibi bir şey amına koyayım.
Eyvallah abi bak.
Bırakamıyorum. Lazım.
Hastalık değil mi? Aynen, aynen. <chuckles>
Hadi güzel güzel oynayak. Klaf geliyor mu?
Açıyor, online açıyor.
Tamam.
Diyor.
Eklesene beni demişti Klaf.
sen oyunu nasıl oynuyorsun? İyi oynuyor musun çok?
Ben mi? Oynarım.
Ha.
Ben beş yıldır oynuyorum abi.
Tamam.
Zaten belli belli. Peki ben bir şey soracağım.
<chuckles>
Sizi niye banlamıyorlar?
Biz bazen banlanıyoruz. Bazen şey Rockstar'ı ba- bug'a sokuyoruz. Mesela şu e, özel izinler falan filan var. Araba modları için. Onlar için izin alıp araba modunun dışında her her türlü şeyi yapıyoruz yani. O yüzden ban.
Sen harbi kafayı yemişsin oğlum.
Tövbe estağfurullah.
Bunlarla
Şey
Çok korkunç bir şey.
uğraşacağına.
<unintelligible> Rockstar'ı banlıyoruz.
Bunlarla uğraşacağına elli tane şey yaparsın lan.
A- admini crashliyoruz abi biz.
Admini crashliyorsunuz.
Oğlum harbi başınıza bela alırsınız la. Filoman hoş geldin kardeşim, yedinci ayını yenilemiş.
Kocaman firma ya, ben size söyleyeyim.
Öyle abi. Geçen
Admin
Allah yardımcın olsun.
gece
giriyor mu G T A'ya çok?
ben mi? Ben
Yok admin diyorum. G T A'ya çok giriyor mu?
Admin, admin giriyor mu? Aynen.
admin çoğu zaman girmiyor. Yani genelde girmiyor da bazen gece falan denk gelirsek gidip crashliyoruz.
Peki bu dava olaylarından ne yapıyorsun? Bir sürü dava açılmış sana.
Ben abi e, açıkçası şunu söyleyeyim. Ben normalde mesleğim gereği bu tür şeylerle uğraşıyorum. Oyun sadece aslında hobi ama e, bu davalar açılıyor.
Mesleğin ne?
Ben networkçüyüm abi.
Ha. Firmada çalışıyor musun?
Ben zaten bir, bir firmada çalışıyorum, evet. Stajyerim.
Firma sahibin demiyor mu böyle şeylerle uğraşma, başımızı yakarsın?
Ya firma sahibi aslında akrabam oluyor. Beni de çok sever sayar. Gerektiği anda beni savunuyor. Yani e, ben interneti kullandığım firmada e, patrona ait. Yani o gereken şeyleri aslında beni seviyor, kolluyor. Ben I P'mi değiştirmek istediğim zaman değiştiriyorum falan. Logları silebiliyorum. Ya o tür şeyler yapabiliyorum ben.
Allah yardımcın olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Biz e, forumlarda falan takılıyoruz. Mesela forumlarda biz hesap paylaşıyoruz işte. Hesap crack diyor bizim arkadaşlar.
Oğlum siz de anlatma lan şöyle şeyleri yana. Mal mısın amına koyayım?
Abi biz bunlardan dava yedik zaten yani.
La havle ve la kuvvete. Sen yarrağı yedin oğlum seni bak. Sen zaten yarrağı yedin. beş tane dört tane mi ne davan vardı senin üzerinde. Seni sikecekler.
Üç tane yok, bazıları benim açtığım davalar.
üç veya dört ya da. Ha?
Bazıları benim açtığım davalar var.
Sen ne, ne yüzle dava açıyorsun amına koyayım?
Sen kime dava açtın ya?
<laughs>
Sen kimsin dava açıyor ya?
Şu an yaptıkların hepsi suç mesela. Bunu şu an sen burada sesli olarak bir de ifade ettin. Seni sikerler oğlum.
Evet. Yani ne yapayım?
Sesim aslında bu değilmiş diye bir, bir çıkıyor böyle. Kardeş benim aslında sesim bu diye.
Eee
Abi yani bilmiyorum. Sonunu düşünen kahraman olamaz.
O nasıl bir gülüştü lan? Çok fake'ti.
Benimki mi?
Yok yok.
Evet, birisi bayağı güldü yani ben.
Kimdi o öyle gülen?
Allah yardımcın olsun. Klaf geldi mi? Davet atın bir Klaf'a.
Yükleniyor, G T A Online açılıyor.
Bizim arkadaş, bizim arkadaş da burada.
Neyse.
O da hileci. Geliyor.
Gelemez oğlum.
O da mı geliyor?
Bir kişi geliyor amına koyayım şu an. Dolduk.
Fe, Sohbet ikide Femboy diye bir arkadaş var. O bizden küçük. O da benim gibi.
E, joinleyemiyor kanka.
<laughs> Joinleyemiyor evet.
E, yapacak bir şey yok.
Sen kaç yaşındasın?
Sohbet ikide ben,
O zaman gelişmemiş.
ben mi?
Ha.
Ben yirmi yirmi bir olacağım.
Oğlum yirmi yaşında bunlarla niye uğraşıyorsun amına koyayım sen la?
Senin sesin niye bu kadar ince yirmi bire göre?
Ben mi?
Valla ben senin olsam uğraşmam böyle şeylerle. Hiç değmez la. Allah yardımcın olsun. <laughs>
Kanka bir şey diyeceğim.
Allah şifa versin.
Bakın şöyle bir şey imkanı var mı şöyle bir şeyin? Bırta bakar mısınız?
Evet.
Bakıyormuş değil mi burada amına koyayım?
<laughs> Evet var diyor.
<laughs>
Yok, göremiyorum şu an bir şey.
Göremen sen göremen orayı.
Ben göremiyorum abi.
Adam cl-
Neyi bekliyoruz? Klafini bekliyoruz. Klafini kim davet ediyor?
Beni bekliyorlar ha. Online mod yükleniyor hala.
Tamam bekliyoruz.
adama clean player yazıyor. Olabilir yani, yazabilir.
Diyormuş değil mi? Dur Klaf ben hallediyorum diyormuş, direkt sokuyormuş öyle.
Korkunç hareketler oğlum bunlar.
Biraz korkarım.
Nereden görüyorsun sen onu Fulundar?
Bir ev şey Players Info mu vardı? Öyle bir şeydi.
Abi özelden herkes bana yazıyor ya. O ne?
Ne yazıyorlar?
Bilmiyorum abi, cevap ver, bir şey soracağım ya da.
Uğraşma uğraşma sen oyununa odaklan kardeşim.
Program istiyorlar. Verme.
Kuşbaşı kaşarlısını oynuyoruz amına koyayım.
Abi benim G T A hesabıma para atar mısın yazmış bir tanesi.
Program istiyorlar. Hiç verme. Vermiyorsundur zaten.
La havle ve la kuvvete. Oğlum şöyle şeyleri bahsetmeyin yayında.
Öyle şeyler yapmıyoruz, öyle şeyler yapmıyoruz.
Abi biz öyle şeyler yapar mıyız?
Hollanda Hollanda'dan bol bol selamlar hepinize ayrısı. Eyvallah kardeşim Bileman, teşekkür ediyorum. Hadi la Klaf.
Biz Allah yolundayız abi, olur mu?
E tamam lan trolleme amcık sen de amına koyayım.
Ya tövbe çek. İstiğfar et.
Bileman yüz bit göndermiş. Eyvallah kardeşim.
Çok uzun sürüyormuş ya bunun yüklenmesi.
Oğlum sen single'dan girmedin mi?
Evet, evet, biraz uzun.
Evet, G T A Online açılıyor şu an.
Allah Allah.
Allah Allah. Subhanallah. Subhanallah.
Abi sen dava açmadın değil mi?
Yok ben açmadım oğlum. Ne uğraşacağım amına koyayım? Onunla mı uğraşacağım bir de ya?
Eyvallah abi, sağ olasın. Abi şöyle bir şey var.
Ama istesem açardım yani. Tüm bilgilerin elimdeydi. Her şeyine kadar vardı.
Biliyorum abi zaten benim yani ismimi bilen var yani. Geçen yayında da söyledim.
İsmin belli, adresin belli. Bursa'da oturuyormuşsun.
Yok abi.
Her şeyin belli oğlum.
Bursa mı? Bursa değil abi.
Vallahi Bursa dediler.
Bu başkası olmasın ha.
Yalan söylemişler. Ordu'dayım.
Nasıl oradasın oğlum? Bursa dediler bize.
Lan sen benim hemşerim misin bir de?
Sen ordulu musun Grab?
Vay be.
<laughs> Krem sen orada mısın ya?
Evet. Ben Orduluyum.
E, Şey baba tarafım Giresunlu da ben Ordu'da yaşıyorum.
O zaman senin şeyin mi Bursa'da?
İkamet.
Yo ben Bursa'da değilim ya. Bursa'yla alakam yok.
Allah Allah.
Bu bir hemşerim çıktı la.
Aleykümselam. T C kimliğin ne Luna? <laughs>
<laughs>
Kim düştü bizden?
Şey diyormuş, seninki şu değil mi abi diye.
<laughs>
Abi kaç yaşındasın?
Ben yirmi üç yaşındayım.
yirmi üç. yirmi beş olsaydım bulurdum.
Niye yirmi beş olunca ne oluyor?
Ha şey.
beş yıl önce ifşa aldı. O mu?
Aynen.
Ha.
Ne ne ne?
O muhabbetleri biliyorlar. Anlatmayın oğlum yayında şöyle şeyleri ya.
Ya tamam oğlum bunlar.
O söylemeyin abi. Sabah evime basmasınlar yine.
Hangi evin lan?
Beni şey bir kere baskın,
Hadi oyuna başlayacak artık. Klaf neredesin?
Bir kere baskın mı yedin sen?
Loading online.
baskın yedim ben bir kere.
Klaf'ı bir çağırsanıza.
Geçmiş olsun kardeş.
Lafı bakayım.
Bankadan geçtim.
Yok yok online yükleniyor hala.
Ay online'ı nasıl?
Ebenin.
Ha.
Ben de
Kardeşim seni yakında bir daha basarlar, haberin olsun.
Şey abi. Ben rutin olarak temizlik yapıyorum. İnşallah. Bunu
girebiliyorsa arkadaşı gelsin eğer girebiliyorsa. Beklemeyin beni.
şeyde
Yok giremez amına koyayım. Gir işte sen.
dur ben home'dan davet atacağım da.
Ben girmeye çalışıyorum.
Beskok'a davet attım.
Ana menüde beklerken niye A F K'den kickler gibi duyun?
Harbi ne kadar saçma.
Evet evet.
Klaf ne yaptın?
Oyun kendi yükleniyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Luna.
Klaf kimde ekli bizden?
Luna. Ben de ekli de. Kardeşim senin bu kankilerin buraya giremiyor mu şimdi?
Şey e, sohbetteymiş. Beni çekebilirler mi diyor.
Ay amına koyayım, hepinizi çekek ondan sonra.
Niye yok? O, o, o neye gelsin? Onu boş ver.
Ha oyuna mı? O, oyuna
Aynen oyna.
Oyuna şey yer yer yok ki olsa. Çağırdık biz Klaf'ı.
ben çek ben çe ben birini çekeyim abi o zaman.
Heh, açılıyor.
Gel hadi.
Tamamdır. Klaf geliyor şimdi, çekmesen başlamasın oyun.
Davet at Klaf'a.
Aa, daha ne kadar seksi olabilirim aa.
Bırakın bu işleri. Yapmayın böyle şeyler. İşinize gücünüze bakın. Networkçüysen git network'ünle ilgilen oğlum.
Aynen öyle. Networkçülükte iş var mı peki kardeşim?
Var abi. Aşırı var yani.
Vay be, vay be. Gerçekten.
Bulunduğun ilde tekel olursan aylık beş yüz altı yüz bin liraya kadar kazanabiliyorsun.
Evet alalım.
Sen her şeyi niye söylüyorsun lan? <laughs> Öyle açık açık söylüyor adam.
Ha çok.
Ne yapayım yani söylüyorum işte.
Helal olsun.
Söylemezsem suç yani.
Networkçü dediğim bu firewall falan filan yapan ayak mı oluyor yoksa makine kurulumları, makine şeyleri, hani bilişim firmaları mı oluyor?
E, network tamamen ayrı bir şey
Beskok şeyine bakar mısın?
Bakıyorum bakıyorum.
e, kapsam aslında. Yani bilgisayar ağ yönetimi, e, güvenlik duvarı, o yani
Ha firewall falan değil mi o? DDoS korumaları falan filan.
evet, DDoS koruması vesaire.
Yani DDoS koruması yapıp Allah'ım.
DDoS koruması şart abi de biz bizim yani geçemeyeceğiz ko- koruma yok yani geçemeyeceğimiz koruma.
Vardır kardeşim. Her bileği büken bir bilek vardır. Nereye yok?
Davet atılımlar.
Yani şey şu an ismini ver.
Bana davet versene.
Geçen bir siteyi düşürdük. Yani çok büyük bir site.
Bizim jail sunucusuna sana network yazdırak hadi bakayım. Dosya mı yemiyor mu test edek.
Abi sen
Bana daveti versene. Rraenee.
Ne vereyim?
Davet etmek
Daveti daveti.
Davet yetkiniz açık.
Yok kanka.
Açık şu an.
Ha şu an geldi tamam. Ya Klaf tipiniz. <laughs> Klaf'ı davet edemiyorum.
Niye?
Luna halletsene bir davet atsana Club'a.
Attım davet.
Ben sana request attım.
Ben de atmıştım. Kabul etmiştik birbirimizi. Geldi mi benim davetim sana?
Ya tutorial'daymışım ben. Ananı avradını.
Tutorial ne lan?
Kanka.
Sorun ne lan?
G T A Online tutorial diye bir şey sokmuş beni.
Bir daha mı bekleyeceğiz?
Var ya.
ha, ka- ka-
E gelemiyor musun?
Oraya şimdi geçmenin yolu vardır belki bir arkadaş söyler bize.
Luna.
bizim arkadaş yalvarıyor.
O buraya gelmez şimdi olmaz şimdi burası.
Arkadaşı ne yapacaksın sen? Boş ver Rockstar ya.
Hadi oğlum giremiyoruz mu lan? Neyi bekliyoruz şu an ya?
Claffey'nin tutorial'dan buraya gelmesini bekliyoruz.
Şu an benim tutorial'ını bekliyoruz.
Tutorial'dan buradan nasıl geleceksin?
O uzun sürüyor ya.
Finish, finish diyor tutorial'da, finish diyor.
Finish'te.
Yok, bitirmem lazımmış. Finish deyince bitmiyor.
Oha.
Bayağı uzun sürüyor bu arada.
O uzun sürüyor.
Vallahi mı?
O zaman kimi gelecek?
Ben salayım mı? Eşitlenirsiniz.
Salmayak. Rockstar Luna bizi salsana la.
Ben mi çıkayım abi?
He sal da crashletmeyin oğlum, oynayak lan.
Ama crash attırma ya.
Abi şimdi ben crash demesem diğer şey modderlar gelecek.
E oğlum söyle arkadaşlarına, onlar da crashlemesin. Salın la.
Yok yani o geçen Bitcoin'in arkadaşı var ya.
Yo onlar bize bir şey yapmaz. Onlar da bizden oğlum. Tanıyor hepsi bizi.
Ha, o zaman sıkıntı yok. Ben çıkıyorum o zaman müsaadenizle.
Tamam. Tamam. Hadi kardeşim memnun oldum, Allah'a emanet.
Müsaade senin de yapma yani hadi oynayalım.
Bir daha da bizi crashletmeyin amına koyayım.
Tamam abi. Siz eee Friends Only veya Open Crew girerseniz e, hileciler gelemiyor.
Tamam. Aha. Tamam öyle yaptık zaten.
Ya oğlum siz nasıl geliyorsunuz?
O farklı bir şeyleri vardır onları. Tamam.
Biz ya bu hileyi iyi kullanıyoruz.
Tamam.
Kullanamayanlar da var. Onlara selam olsun.
Tamam kardeşim. Hadi öpüyorum.
Bir de Boran Can'a selam olsun. Onu da söyleyeyim.
Kime?
Boran Can Ulaş diye birine selam olsun.
Tamam. Aleykümselam. Hadi. Seni salıyor. Sa- crash attırmayın bak, o kadar bekledik.
Tamam abi eyvallah. Sağ olasın.
Hadi görüşürüz kardeş.
Hadi görüşürüz, Allah'a emanet.
Görüşürüz abi. Allah'a emanet.
Hadi görüşürüz.
Atmaz atmaz oğlum. Konuştuk adamla, atmaz bu saatten sonra. Buradan yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Atmazsa başkası atarsa ben artık söverim.
Bu kadar ya. Bak iletişimimizi kurduk, bitti ya. Hadi başarılar. Kuşkaş iddialı. Kim kimi yerse.
Başlattın mı?
Baş.
Hadi. Siz bir tokatlayayım da aklınız başınıza gelsin.